Sayın kursiyerler, 24. dersimize hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde What are you doing tomorrow? Biliyorsunuz daha önce Present Continuous Tense'i öğrenmiştik. Present Continuous Tense konuşma anında olan olaylar için kullanılıyor dedik. Aynı zamanda arkadaşlar Present Continuous Tense'i gelecek zamanda planladığımız işler içinde kullanıyoruz. Örneğin bir uçak biletiniz var ve yarın uçacaksınız arkadaşlar. Bunu planlamışsınız, biletinizi almışsınız. Veya uçak bileti, konser bileti her neyse veya arkadaşınızla anlaşıp hafta sonunda işte cumartesi günü bir yerde maç yapacağınızı kararlaştırmışsınız, planlamışsınız. Bu durumda arkadaşlar present continuous tense'in kullanıldığını göreceğiz. Evet. Şimdi bakalım örnek cümlelerimize. Sol tarafta şu anda iki kişi tenis oynuyor. They are playing tennis now. Şu anda onlar tenis oynuyor. Bugün Sunday. Today is Sunday. Bugün pazar günü. Ve bir arkadaş şeyine bakıyor, programına bakıyor. I am playing tennis tomorrow diyor. Monday saat 2.50'de tenis oynamayı planlamış. Bunu defterine yazmış. Demek ki arkadaşlar kullandığı cümleye bakın. Present continuous tense. I am playing tennis tomorrow diyor. Yarın tenis oynuyorum. Bunu planlamışım diyor. Yani kısacası he is playing tennis tomorrow diyoruz. O yarın tenis oynuyor, oynayacak. Evet. Tekrar edelim. Present continuous tense'i konuşma anında olan olaylar için kullanmıştık. Where are Sue and Amanda? Sue ve Amanda nerede? They are playing tennis in the park. Onlar parkta tenis oynuyor. Please be quiet. Lütfen sessiz olun. I am working. Çalışıyorum. Evet. Aynı zamanda gelecek zamanda planlanmış olaylarda da biz present continuous tense'i kullanabiliriz. Buyurun. Andrew is playing tennis tomorrow. Andrew yarın tenis oynuyor. I am not working next week. Önümüzdeki hafta çalışmıyorum. Yani izin almış veya işte planlamış çalıştığı yerden demek ki.
Evet. I am doing something tomorrow demek. Yani ben yarın bir şey yapıyorum demek. Bunu yapmak için plan yaptım. Bu şekilde hareket edeceğimi daha önceden planladım demek arkadaşlar. Bakın, I am going to a concert tomorrow. Yarın bir konsere gidiyorum çünkü elinde konser bileti var. Sophie is going to the dentist on Friday. Sophie Cuma günü dişçiye gidiyor. Demek ki dişçiden randevusu varmış. She has an appointment with the dentist. Dentist randevu demek. Dişçiyle randevusu var Cuma günü için. We are having a party next weekend. Önümüzdeki hafta sonu partimiz var. Parti veriyoruz. Are you meeting your friends tonight? Bu akşam arkadaşlarınla buluşacak mısın? Buluşuyor musun? What are you doing tomorrow night? Yarın akşam ne yapıyorsun? I am not going out tonight. I am staying home. Bu akşam dışarı çıkmıyorum. Evde kalıyorum. Evet, biz aynı zamanda şunu da diyebiliriz arkadaşlar. I am going to do something. Bir şey yapacağım future tense'te, yani gelecek zamanda. Bunu birkaç ders sonra öğreneceğiz arkadaşlar. Evet. Demek ki present continuous tense'i bir şeyleri yapmayı planladığımız zaman, programladığımız zaman kullanıyormuşuz arkadaşlar. I am staying home tomorrow. Yarın evde kalıyorum. Are you going out tonight? Bu akşam dışarı çıkıyor musun? Lisa isn't coming to the party next week. Lisa gelecek hafta partiye gelmiyor. Fakat arkadaşlar bu kişiler tarafından planlanmış işler için, gelecekte yapılacak eylemler için biz present continuous tense'i kullanıyoruz. Ama bu planlama, programlama, işte uçak, sınav zamanları, tren, otobüs gibi, dolmuş gibi ulaşım araçlarının başlangıç ve bitişiyle ilgiliyse arkadaşlar veya işte filmin başlaması veya bitişiyle ilgiliyse arkadaşlar, o zaman biz simple present tense kullanıyoruz. Eylem gelecek zamanda da olsa dahi. Çünkü bu artık bir tarifesi var, programlanmış. Tren kalkış saatleri, uçak kalkış, otobüs kalkış, film başlama bitiş gibi bunlar da arkadaşlar present continuous tense değil, simple present tense kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. Our plane arrives in New York at 7:30 tomorrow morning. Bizim uçağımız New York'a yarın sabah 7.30'da geliyor.
Evet. Böyle programlanmış arkadaşlar. What time does the movie end tonight? Bu akşam film kaçta bitecek? Bitiyor. Dikkat ediniz arkadaşlar. Simple present tense kullandık. Çünkü bunu programlamak bizim elimizde olan bir şey değil. İnsanların yaptığı bir şey değil. Tabii insanlar yapıyor ama bu genellikle işte ulaşım veya bizim dışımızdaki genel olarak programlanan eylemler için biz simple present tense'i kullanıyoruz. Mesela diyelim ki sınav saat 9'da başlayacak. The exam veya the test starts at 9 o'clock tomorrow. Yarın saat 9'da başlıyor diyeceğiz arkadaşlar. Gelecek zaman olmasına rağmen. Evet, isterseniz ikisini kullanalım. Present continuous'ta dedik insanların programları için, kendi yaptıkları programlar için. I am going to a concert tomorrow. Yarın bir konsere gidiyorum. What time are you leaving? Saat kaçta çıkıyorsun? Present continuous tense kullandık. Simple present schedule'lar için kullanıyoruz. The concert starts at 7:30. Konser 7.30'da başlıyor. What time does your plane leave? Uçağın kaçta kalkıyor? Evet, şimdi alıştırmalarımızda pekiştirelim bu konuyu arkadaşlar. Resimlere bakalım ve bu resimdeki kişiler önümüzdeki cuma günü için neler planlamışlar, neler yapacaklar. Evet, Andrew tenis oynayacakmış. Dan sinemaya gidecek. Rachel David'le buluşacak. Karen öğle yemeği yiyecek Will'le beraber. Ve Sue and Tom da partiye gidecekler. Evet, ilk resmimize bakalım. Andrew is playing tennis on Friday. Evet, Dan ne yapıyordu arkadaşlar? Sinemaya gidiyordu. Dan is going to the movies. Sinemaya gidiyor. Rachel ne yapıyor? Dave'le buluşuyor. Rachel is meeting Dave. Evet, Karen ne yapıyor? Will'le öğle yemeği yiyecek. Karen is having lunch with Will. Will'le beraber öğle yemeği yiyecek ve Sue ve Tom'a bakalım. Sue and Tom are Evet, partiye gideceklermiş. Going to a party. Partiye gidecekler. Evet, şimdi de sorular yapacağız arkadaşlar. Ve bunlar da tabii ki gelecek zamanda olacak planlanmış eylemler. Are you going out tonight? Bu akşam dışarı çıkıyor musun? Yani bir plan yaptın mı diye soruyoruz. Evet, önümüzdeki hafta çalışıyor musun? Are you working next week? Evet, yarın akşam ne yapıyorsun? What are you doing tomorrow night? What time your friends come? Arkadaşların ne zaman geliyor? What time are your friends coming? When Liz go on vacation? Liz ne zaman tatile çıkıyor? When is Liz going on vacation? Evet, bunların hepsi gelecekte planlanmış şeyleri soruyoruz arkadaşlar. Soru cümleleri. Evet, kendinizle ilgili cümleler yazınız diyor. What are you doing in the next few days? Önümüzdeki birkaç gün içinde ne yapacaksınız? Ne yapmayı planlıyorsunuz? I am staying home tonight. Bu akşam evde kalıyorum. I am going to the theater on Monday. Pazartesi günü tiyatroya gidiyorum. Evet, salı günü konsere gidelim arkadaşlar. I am going to a concert on Tuesday. Evet, çarşamba günü evde kalalım. Yok, onu söylemiş daha önce. Başka bir şey bulalım arkadaşlar. Ne yapalım? Arkadaşlarıyla akşam yemeği yesin. I am having dinner with my friends on Wednesday. Wednesday. Evet, Thursday ne yapsın? Thursday Karen'la buluşsun. I am meeting Karen. Kahve için. For a coffee. Pardon, for some coffee diyeceğiz. For a coffee olmaz. Karen'la kahve için buluşacağım. Yani kahve içmek için. 6'da ne diyelim? On Thursday dedik. Diyelim buraya. On Thursday. Friday'de ne yapacağız? Evet. Cuma günü arkadaşlar ne yapalım? Sınavımız olsun. İngilizce sınavı. I am taking my English test on Friday. Evet. Cuma günü de İngilizce sınavına girecekmiş. Evet. Parantez içindeki fiilleri present continuous veya simple present da ifade edin. İnsanların yaptığı programlar için present continuous, bunun dışındaki programlanmış olaylar için ise simple present kullanıyoruz. Are you going out tonight? Bu akşam dışarı çıkıyor musun? No, I am too tired. Hayır, çok yorgunum. We are going to a concert tonight. Bu akşam bir konsere gidiyoruz. It starts at 7:30. Saat 7.30'da başlıyor. Listen to this. Evet. Şunu dinle. Veya duydun mu diyebiliriz. Karen is getting married next month. Karen önümüzdeki ay evleniyor. My parents are going on vacation next week. Önümüzdeki hafta tatile çıkıyorlar. Oh, that's nice. Nereye gidiyorlar? Where are they going? Anna is taking an English course this semester. Anna bu semester bir İngilizce dersi alıyor. The course Cuma günü sona eriyor. The course, simple present, ends on Friday. There's a party tomorrow night. Yarın akşam bir parti var. Ama ben gitmiyorum diyeceğiz. But I'm not going. Yani planlamadım, gitmeyeceğim.
Evet. 7 ile devam. Bu akşam bazı arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Neden sen de gelmiyorsun diye soruyor. Evet, ilk önce bunu yapalım. I am going out. Out varmış zaten. With some friends tonight. Birkaç arkadaşla bu akşam dışarı çıkıyorum. Why don't you come too? Neden sen de gelmiyorsun? Saat 8'de John'un evinde buluşuyoruz diyecek. We are meeting at John's house at 8. Saat 8'de John'un evinde buluşuyoruz. Yarın partiden sonra eve nasıl geliyorsunuz? Taksiyle mi diye soruyoruz. How are you getting home? Nasıl planladınız yani? Yarın partiden sonra eve nasıl geliyorsunuz? Taksiyle mi? No, I can go by bus. Hayır, otobüsle gidebilirim. The last bus, son otobüs. Simple present kullanacağız. Leaves at midnight. Gece yarısı çıkıyor. Yani geliyor anlamında. Do you want to go to the movies tonight? Bu akşam sinemaya gitmek ister misin? Yes. What time? What time? Saat kaçta başlayacak film? Does the movie begin? Evet. Movie saat kaçta başlayacak film? Evet, ona geldik. Yarın öğleden sonra ne yapıyorsun? What are you doing tomorrow afternoon? Cevap: çalışıyorum. I am working. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Lütfen ödevlerimizi yapalım. Bir sonraki ders görüşmek üzere.